Metis Okur kanalından herkese merhabalar. Ben Ömer. Ee, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün başlıkta da gördüğünüz gibi Nisan ayında neler okudum videosu bu. Ayrıyeten kitap önerileri videosu. Kitaplarımız burada gördüğünüz gibi bir sürü kitap okudum yine. Tabii benim için birazcık verimli bir ay sayılabilirdi. Ee, öncelikle şunu belirteyim. Nisan ayında okuduğum kitapların hepsini size anlatacağım ama kitap önerilerim, önerilerim de olacak yanında. Yani nasıl? Hepsini okudum ama dediğim gibi her okuduğumuz kitabı beğenmiyoruz. Beğenmediğimiz, çok hoşumuza gitmeyen kitaplar da oluyor. Harika bir kitap, mükemmel bir kitap, herkes okumalı dediğimiz kitaplar da oluyor. Böyle bir ayrım var. Ve ben size bu ikinci kısımda harika dediğim, mükemmel dediğim, çok hoşuma giden kitapları anlatacağım. Ee, küçük bilgi verdikten sonra sizin de hoşunuza giderse, ilginizi çekerse daha detaylı bir araştırma sonucunda kitabı alıp okuyabilirsiniz. Artık size kalmış orası. Ben kitap önerilerimi yapacağım burada. Ee, hemen biz videomuza geçelim ve ben size buradaki bu kitaplarımı, okuduğum bütün kitapları anlatayım. Neler gördüm içerisinde ve neler hissettim, bunları söyleyeyim Nisan ayında. Nisan ayı benim için birazcık verimli geçti diyebilirim ama çok az. Çünkü hiçbir zaman tam anlamıyla istediğim kadar çok kitap okuyamıyorum. Bir aksilik oluyor, bir ödev çıkıyor, okulla ilgili bir şey oluyor ya da YouTube'la ilgili bir şey falan oluyor. Hep bir sıkıntı. Geçen ayda mesela okuduğum zaman YouTube'a her gün canlı yayın yapıyorduk ve o yüzden o süre beni çok yıpratmıştı ve kitap okuyamıyordum. Bu ayda ödevler yoğunlaştı ve Mayıs ayında hiç kitap okuyamayacağım büyük ihtimal. Çünkü çok fazla ödevim var. Bu ayda artık <laughs> bunlarla okuduğuma şükrediyorum. Mayıs ayında artık ne okursam birkaç tane böyle artık Shakespeare eseri falan okurum, o kadar. Neyse, ilk kitabımız burada şunu söyleyeyim başta. Hepsini ilk Nisan'ın başından itibaren, yani işte bir Nisan'da başladığım kitap, iki böyle böyle bugüne kadar son otuzuna kadar olan süre zarfında size tek tek sırayla göstereceğim. Öyle bir okuma şekli ve gösterme şeklim var. İlk kitabımız Nisan ayının başlarında okuduğum Schopenhauer'ın Ölümün Anlamı kitabı. Bildiğiniz gibi Schopenhauer'ı çok seviyorum. Onunla ilgili yayın da yapmıştık. Ve onunla ilgili böyle okumalar beni çok mutlu ediyor. Kendisinin hayat hakkında, insanlar hakkında görüşleri, yani felsefesi çok hoşuma gidiyor. En sonunda da ben şeye başlamıştım. İşte hayatın anlamı, ölümün anlamı, bunlar hakkında görüşleri nedir? Bunları da merak ettiğim için geçen ay hayatın anlamını okumuştum. Sonrasında da bu ayda ölümün anlamını okudum. Dediğim gibi Schopenhauer'ı çok tavsiye ederim size. Gerçekten de fikirleri önemli bir insan. Görüşlerini çok sevdiğim birisi ve bilge birisi bana göre, ki filozof da ayrıyeten. Ölümün anlamı da ölüm hakkında kendi görüşlerini yazıyor. Ölüme nasıl yaklaşmalıyız? Ölüm nedir? Bu mesela öldükten sonra ne yapacağız? Nerede devam edeceğiz falan. Bu konular hakkındaki görüşleri oldukça kısa bir kitap. yüz otuz sayfalık bir kitap. Ama ben buna kaç puan verdim? Tabii ki de on puan verdiğim bir kitap. Çünkü çok seviyorum Schopenhauer'ı. Felsefenin tam dibi yani böyle. Çok güzel, çok hoş bir kitap. İlk kitabımız buydu.
Bu ay bir de çok şanslıyım. on puan verdiğim birkaç tane kitap var. Yani benim için çok şanslı geçti. Böyle tiksindiğim dediğim kitaplar olmadı yani. Bir diğer kitabımız Matrix ve Felsefe. Bu kitabı kitapyurdunda ve başka bir yerde bulamazsınız. Ben mesela sahaflardan alışveriş yapmayı sevmeyen biriyim. Ben hep böyle yeni kitabım olsun. Hep böyle güzel temiz dursun diye. Hani arka tarafında da görebileceğiniz gibi hep temiz dursun istiyorum. Ama sahaflardan aldığım zaman çok eski, çok yıpranmış oluyor. Buna bakın mesela böyle. Gördüğünüz gibi buruş buruş. Sayfaları sararmış. Böyle bir kitap yani ama mecbur kaldım sahaftan almak için çünkü kitabın basımı yok. Bunu Serdar Kuzuloğlu'nun videosunda gördüm. Ve ondan gördükten sonra ilgimi çekti. Matrix de benim zaten en sevdiğim filmdir. Gelmiş geçmiş yapılmış en iyi filmdir yani. Ona dedim ki ya okuyayım bunu ki <laughs> yıllar önce küçükken okumuştum bu kitabı. Düşünün yani felsefeye nasıl eskiden başlamışım. Bu kitabı tekrardan okudum. Kitabımız ne onu söyleyeyim. Birçok farklı profesörün, felsefe profesörünün Matrix hakkında yazılarını derlemişler, toplamışlar ve bir kitap haline getirmişler. Burada birçok farklı üniversiteden dediğim gibi filozof var. Yani felsefeci var aslında, filozof diyemeyiz. Bir tane <laughs> filozof var o kadar içerisinde. Ve bunların çok oldukça farklı bakış açıları var Matrix'te. Bu çok hoşuma gitti. Yani materyalist bakış açısı var, feminist bakış açısı var. Sonra komünist bakış açısı var. Farklı farklı ele almışlar Matrix'i. Bu çok hoşuma gitti benim. E, kitaba puanım kaç derseniz ben bu kitaba altı puan verdim. E, puan kırdığım noktaları da oldu yani. O kadar da of mükemmelmiş demedim ama güzel bir kitaptır. Okunabilir. Tavsiye ederim bu kitabı. E, bir diğer kitabımız bu ayın <laughs> iğrenç kitabı. Gerçek anlamda ama bu ayın iğrenç kitabı. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Charles Bukowski'nin Factotum kitabı. Bukowski'nin hiçbir kitabını okumamıştım en başta belirteyim. Hiçbir kitabını okumadım ama böyle merak ediyordum nasıl bir yazar, hani neler yazıyor falan diye. Sonrasında dedim ki okumaya başlayayım. Bu kitabını okudum. İlk kitap, ilk okuduğum kitabı da bu. Ama hiç sevmedim. Niye? Kitabı çok fazla cinsellik var. Çok fazla böyle yani mide bulandırıcı seviyede böyle bir kitabı ben de anlatmak istemiyorum. Gerçek anlamda çok iğrenç bir kitap. Bir puan verdim buna da yani. Bu ayın da nazarı bu olsun. Bir diğer kitabımız geçen aydan da görebileceğiz gibi İlk Çağ Felsefe Tarihi'nin üçüncü cildi Ahmet Arslan'ın kitabı. Ahmet Arslan'ın bu beş ciltlik bir eseridir. Ben üçüncüyü okuyorum. Felsefe tarihi derslerimiz de var bölümümüzde. Bunu geçen ayda okuduğum kitaplarda da belirtmiştim. Felsefe tarihini okuyacaksanız, filozoflara meraklıysanız, felsefeye meraklıysanız ilk felsefe kitabınızın bu olması gerekiyor. Çünkü felsefeyi, felsefe tarihini çok iyi anlatıyor. Yani Platon'dan bir başlıyor ki Platon da daha ortalarda aslında ilk çağ felsefe tarihi. Thales'ten bir başlıyor. Felsefenin başladığı kısımdan başlıyor ve günümüze kadar geliyor. Çok iyi, çok güzel bir eserdir kesinlikle. Tavsiye ederim felsefeye meraklı olan herkese. Kaç puan verdim? Tabii ki de söylediklerim belli. on puanlık bir eser ve yani felsefe diye hiç korkmayın. Bu kadar akıcı kitap yok ya. Roman mı yazdı mübarek yani? Bu kitabı nasıl yazdın sen bu kadar iyi bir şekilde?
Bir diğer kitabımız arkada da görebileceğiniz gibi şuradan çıkarmaya üşendim. Shakespeare kitabı. Ee, <laughs> şöyle elimle göstereyim falan böyle. Ee, bir diğer kitabımız Shakespeare'in Othello adlı. Ee, pardon, Othello daha sonra. İlki Kuru, Kuru Gürültü kitabı. Shakespeare'in Kuru Gürültü kitabını ben okudum. Ama Hamlet kadar ya da Hırçın Kız kadar beni çok etkilemedi. Yine de güzeldi. Bütün Shakespeare eserlerini okurum biliyorsunuz. Ama benim puanlama sistemim değiştiği için artık kitaplardan beklediğim farklı oluyor. O yüzden Kuru Gürültü'ye ben kaç puan verdim? Ben üç puan verdim Kuru Gürültü'ye. Çok fazla eksiği vardı. İşte okurken seni rahatsız etti mi, beynini zorladı mı, sonra kalıcı bir böyle çıkarımda bulundun mu hayatım boyunca kullanacağım. Bu tarz benim puanlama sistemimde olaylar var ve bunlardan hep puan kırdım. Ama Kuru Gürültü, Shakespeare'in Othello'su, diğer bütün kitaplar okunmasını tavsiye ederim. Ama böyle kesinlikle okumalısınız dediğim kitap değil. Hırçın Kız mesela kesinlikle okumalısınız dediğim kitaptır. Bu öyle değil. Bir diğer kitabımıza geçelim. Bir diğer kitabımız da Sanatın Mitolojisi İsmail Gezgin'den. Bunu büyük ihtimal hiç görmediniz, hiç bilmiyorsunuz. Bu ne? Kısaca anlatayım. İsmail Gezgin Ege Üniversitesi'nde arkeoloji profesörü ve bu kitabında da kendisini çok seviyorum. YouTube'da videolarını izleyebilirsiniz. Bu kitabında da kendisi sanat hakkında ve mitoloji hakkında e, o araştırmalarını sunuyor size. Yani sanat nasıl başladı, mitoloji nasıl başladı ve ikisini birleştiriyor. Sonrasında da mesela Tufan Efsanesi, Gılgamış Destanı, böyle farklı destanlarda mesela yaratılış nasıl oldu? Yaratılış hakkında eğer bir görüş sahibi olmak istiyorsanız, merakınız varsa farklı farklı kültürlerde yaratılış efsanesi nasıl işleniyor bunu anlatıyor. Mesela Yahudilerde nasıl, İslam'da nasıl, Hristiyanlıkta nasıl, sonra diğer dinlerde nasıl, diğer mitolojilerde nasıl. Bunları merak ediyorsanız hani herkes farklı bir noktadan mı bakıyor, nasıl bir süreç, nasıl bir olay var. Bunu görmek isterseniz kesinlikle okumanız gereken bir kitaptır. Ben okurken çok hoşuma gitti, hayran kaldığım bir kitap oldu. Kaç puan verdim diye sorarsanız on puanlık bir eser. Bunu şöyle bir şeyin yapayım, söyleyeyim yani. Sanata ilginiz varsa, mitolojiye ilginiz varsa ya da feministseniz üçünden birine tamam diyorsanız bu kitabı gidip direkt okuyun. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. İsmail Gezgin'in diğer kitaplarını da okumak istiyorum ama şöyle bir sıkıntı var. Kitapları pek basılmıyor. Yani alan çok az, okuyan çok az. O yüzden de basılmıyor. Böyle çok bir istek olmadığı için, e, talep çok fazla olmadığı için maalesef basımı da az oluyor. Bu yüzden de bulamayabilirsiniz. Sahaflara falan bakmanız lazım. Nadir kitaba bakmanız lazım. Bu şekilde süreç ilerler. Bir diğer kitabımıza gelecek olursak yine Schopenhauer'un başka bir eserini okudum. Aşka ve Kadınlara Dair diye sayı yayınlarından. Bu arkamda da göreceğiniz gibi Y K Y'den de Aşkın Metafiziği diye çıktı bu kitap. Farklı basımları oluyor. Farklı isimlerle de adlandırılabiliyor. Aşka ve Kadınlara Dair de Schopenhauer'un aşk hakkında ve kadınlar hakkında görüşlerini gösteriyor. Onu bize anlatıyor. Bu kitap hakkında kısa bir şey söylüyor. Aşk hakkındaki görüşleri çok iyi. Yani onlar böyle muazzam fikirler. O kısmını okuyabilirsiniz ama kadınlar hakkındaki görüşünü Yaşadığı döneme göre, yani o dönemde kadınlar bayağı bir böyle aşağılanıyor ki hala da aynısı var. O yüzden de Schopenhauer da o tarafta olan birisi. O yüzden de kadınları aşağılıyor. Böyle bir üzücü taraf var. O kısmı es geçip e, aşk hakkındaki görüşlerini okuyabilirsiniz. Ya da Y K'den çıkma aşkın metafiziğini okuyabilirsiniz. Hani kadınlara dair görüşünü hiç okumadan. Yine de ben dediğim gibi Schopenhauer en sevdiğim filozoftur. Çok severim. Görüşleri benim için önemlidir. O yüzden bu kitabı da okudum ve on puan verdim. E, bu kitabı felsefe okumak isteyenler için de güzel kitaplardan birisidir. Schopenhauer'ın bütün kitaplarını tavsiye ederim. Bu da böyle. Bir diğer kitabımız, bunu da çoğu kişi tanımaz. Byung-Chul Han. Ben mesela Şeffaflık Toplumu adlı kitabına inceleme videosu da çekmiştim. Onu da izleyebilirsiniz. Eros'un Istırabı ise benzer bir hikayesi var aslında. Çok basit. Byung-Chul Han <laughs> böyle dalga geçiliyor kendisiyle aslında. Fazla bir böyle yazı yazan birisi değil. İşte iki yüz sayfalık, üç yüz sayfalık, beş yüz sayfalık kitaplar yazan değil. Hep elli sayfa ile seksen sayfa arasında değişiyor kitaplar böyle. Tadımlık kitaplar gibi ama değil. Niye tadımlık değil? Çünkü felsefe ve her bir sayfayı defalarca okuyabiliyorsunuz. Uf bu ne ya falan diye. Ama ne anlatıyor diye kısmına geldiğiniz zaman yani <laughs> hiçbir zaman anlatamayacağım kitaplardan birisi şey George Perec'in kitapları, bir de Byung-Chul Han'ın kitapları. Bu ikisini ben anlatamıyorum kitabın ne anlattığını. Yani bu tamamıyla felsefe deyip geçebilirim. Kitaba kaç puan verdim? Tabii ki de on puan verdim. Şeffaflık Toplumu gibi. Byung-Chul Han'ın bütün kitaplarını okumalısınız. Felsefe ilginiz varsa onu belirteyim yani. Böyle bir farklı kafa yapısı yok yani düşünce yapısı yok. Gerçekten benim için çok önemli bir filozof kendisi. Ben filozof diye adlandırıyorum kendisini. Değil aslında ama bunu da kesinlikle okumanız gerekiyor. Ne anlatıyor onu söyleyemem gerçekten. Bir diğer kitabımız Jean Baudrillard'ın Simülaklar ve Simülasyon adlı kitabı. Bu e, Baudrillard okuması çok zor birisidir. Ben onu mesela Tüketim Toplumu kitabını okumaya çalışıyorum. elli sayfa okuduktan sonra bu, kafamdan böyle buhar çıktığını görebiliyordum. Gerçek anlamda okuması çok zor. Beyni çok fazla yoran bir yazar ve püf, yani baya baya zor. Bu kitabını tavsiye etmem kimseye okumanızı. E, çünkü çok okuması zor bir kitap ve yani YouTube'da şu an benim seslendiğim, hitap ettiğim kesim çok farklı olduğu için, felsefe okuyanlar da arasında az olabildiği için bu kitabı önermek istemiyorum. Çünkü alırsanız ve bana laf söylersiniz, ya Ömer bize bu kadar, bu kadar kitaba para ödettirdin ve aldık, hani yani ne oldu ya falan, bu ne diye böyle karşı çıkabilirsiniz bana. O yüzden de bu kitabı ben önermiyorum. Ama neyi anlatıyor onu söylüyor. Her konu içerisinde yine var. Kitabımız bir sosyoloji kitabıdır. Yani bilim kitabıdır. Ama simülaklar ve simülasyon şöyle. Hani simülasyon teorisini bilirsiniz. Matrix'ten, Matrix kitabını da okumuştum. Hani benzer bir konu içerisinde ben araştırmalar yapıyorum bu ara.
Bu kitapta da bir simülasyon içerisinde mi yaşadığımızı belli bir noktaya kadar irdeliyor. Sonra farklı konular ile birleştiriyor. İşte medya ile birleştiriyor. Sonrasında burada da görebileceğiniz gibi bu Disney'in parkı alıyor. Türkiye'de de çok az, yani hiç yok gibi aslında. Başka parklar falan var da Amerika'da çok fazla var. Disney parkları ile de birleştirip anlatıyor. Benim hoşuma giden bir kitap oldu. sekiz puan verdim ama dediğim gibi zor bir kitap bunu okuması ve öyle hani kesinlikle okumazsınız demiyorum. Çok ilginiz varsa Matrix'le beraber, hatta Matrix'e ilginiz varsa bu kitabı da okuyun yani. Çok böyle size fayda sağlayan, zihninizi açan bir kitap olabilir ama dediğim gibi belirteyim, çok zor okuması, çok zor bir kitaptır. Bir diğer kitabımız yine arkada, o üşendim buraya koymaya. Yani oradan çıkarıp buraya yapması bana birazcık zor. Çünkü gördüğünüz gibi ön tarafta da kitaplar var ve çıkarması biraz ölüm gibi. O yüzden orada kaldı. Kitaplığım gelecek. Kitaplığım geldikten sonra hepsini rahat rahat çıkarıp size gösterebileceğim. Ve bu da böyle kitaplığımla ilgili son videomda olabilir yani. Yeni kitaplığım ile karşınıza çıkabilirim. Şimdiki kitabımız ise yanında da görebileceğiniz gibi Shakespeare'in bir diğer eseri olan Othello kitabı. Othello adlı eseri üç tane bu meşhur trajedilerden birisi aslında. İşte Hamlet, Macbeth ve Othello. Bir de Romeo ve Juliet var tabi. Othello neyi anlatıyor? Onu şöyle söyleyeyim. Bir tane aptal adam var. Othello. Ana karakterimiz Othello. Aptalın teki, salağın teki. Sonra yeni bir insanla evleniyor. Bir kadınla evleniyor ve onu kıskanıyor. Kıskançlığı bu aptalın başına neler getiriyor? Saf ve salak bir insan olduğunuz için başınıza neler gelebilir? Bunları anlatan bir kitap. Shakespeare'in bu eserini sevdim. Ben trajedini daha çok seviyorum. Hamlet ve Hırçın Kız tavan noktasıdır. Diğerleri böyle düşüyor. Bu kitaba kaç puan verdim diye sorarsanız yine puanlama sisteminden ötürü beş puan verdim. Benim için düşük bir puan. Evet, kabul. Ama yani benim artık tatmin etmeyen noktaya geldi. Yine de okuyorum Shakespeare eserlerini. Güzeldir. Böyle sizi dinlendirir, rahatlatır. Farklı bakış açılarını size yansıtır ve size öğretir. Shakespeare okunması gereken bir yazardır. Kendisi bir tiyatrocu. Çok güzel kitapları var. Bu kitabını da okumanızı tavsiye ederim. Bütün Shakespeare eserlerini gibi olduğu için. Şimdi bir diğer kitabımıza geçelim. Şimdiki kitabımız kesinlikle, yani bu videoyu sırf bu kitap için izlemelisiniz. Yani direkt bunu belirteyim. İhsan Oktay Anar'ın Puslu Kıtalar Atlası kitabı. Puslu Kıtalar Atlası'nı ben durmadan bu kitaplığımda bekliyordu. İndirimden almıştım. yüzde elli indirimden, iletişimden, iletişim kitapları pahalı olduğu için. Sonrasında bekliyordu ve en son dedim ki İhsan Oktay Anar'ın bir kitabını okuyayım artık ya dedim. Çok bekliyor dedim. Kitabı bir elime aldım. Böyle bir kitap yok. Yani okuyorum iki yüz elli sayfalık bir kitap ama akıp gidiyor ve böyle nasıl ya bu? Nasıl bir hikaye bu ya falan dedim böyle. Kaç puan verdim? Tabii ki de on puan verdim. İhsan Oktay Anar kim? Onu söyleyeyim. İhsan Oktay Anar felsefe bölümünü bitirip felsefe bölümünde hocalık yapan birisi. Tabii sonrasında iki bin on bir yılında emekli oluyor. Kendisi kitabına çokça felsefeyi böyle alttan alta vermiş yani. Kitabı okuyorsunuz ve felsefeyi de öğreniyorsunuz bir noktada, onu da söyleyeyim yani. Hiç böyle felsefe kitabı gözükmüyor ama felsefesi de var içerisinde.
Kitabımız Osmanlı dönemiyle ilgili bir kitap ve içerisinde çok fazla eski Türkçeden kelime barındırıyor. Kitabın tek eksik noktası bu. Yani okuyamam, benim için zor gelir, anlaşılmaz gelir diyorsanız okumanızı tavsiye etmem. Biraz daha kelime öğrenip okumanız gerekir. Ama ben kesinlikle gelişimin kendinizi zorlamanız sonucunda olabileceğini düşünen birisiyim. Bu yüzden de bu kitabı okuyun. O kelimeyi de internetten araştırın bakın, yani sözlükten yan taraftan ve öyle okuyun. Yoksa çok pişman olursunuz ve çok güzel bir kitabı kaybedersiniz. Kitabımız bir roman. Çok böyle kurgusu acayip bir şey. Yani birisi mesela, bunu canlı yayında da anlatmıştım. Hani İstanbul'da mesela oturuyor. Bir bölüm okuyor diyelim. Sosyoloji okuyor. Sonra Konya'ya gidiyor. Konya'da başka bir bölüm okuyor. Diyelim doktor oluyor. Çıkıyor ve tekrar İstanbul'a gidiyor. Ben artık doktorum diyor. Ya da ben askerim falan diyor. Böyle bir karakter geliyor. Başka bir yere gidiyor. Değişiyor. Tekrardan ortaya çıkıyor falan böyle. Olaylar olaylar takip etmesi çok zor. Manyak bir kitap ama. Bunu kesinlikle tavsiye ederim okumanızı. Bir diğer kitabımız. Ben ayda bir bildiğiniz gibi sanat kitapları okuyorum. Felsefe kitapları okuyorum. Böyle böyle hani tiyatro eserleri de okuyorum. Her ayda bir tane kitap en azından okumaya çalışıyorum. Bu ayda da Sanat Neye Benzer kitabını okudum. Miguel Tamen'den. Bu kitap neyi anlatıyor? Sanat nedir? Sanata nasıl bakılır? İşte sanat belli bir kitlenin, üst bir kitlenin, böyle burjuvanın bir hobisi gibi midir? Ya da sanat eserleri neden bu, bu kadar pahalı? Böyle böyle konuları size anlatıyor. Ama nasıl anlatıyor? İşte belli bir terminolojisi. Üniversiteden belli bir hani böyle terimlerle gelip size böyle gömmüyor felsefeyi ve sanatı. Yazar buna karşı çıkan birisi. Nasıl anlatıyor? Alice kitaplarına yoğun göndermelerle yazıyor. Yani nasıl? Alice kitabını okuyacaksınız. Alice kitabını okuduktan sonra kitap tamamıyla Alice içerisinden, yani yedi yaşındaki bir çocuğa anlatır gibi diyor. Gerçekten öyle diyor. Bak kitabın yazarı kendisi söylüyor. yedi yaşındaki bir çocuğa anlatır gibi Alice kitabını okuyan herkese Alice kitabının içerisindeki terimlerle anlatmaya çalışıyorum sanatı diyor. Ve böyle örnekler veriyor. Mesela sanat hakkında değil de çay hakkında yazıyor ama aslında çay değil, o sanat hakkında konuşuyor o ara falan. Çok ilginç bir kitap böyle. Böyle tuhaf yani, ben hiç böyle bir kitap <laughs> okumamıştım. Ve hani böyle şey noktasında biraz şeyim ben. Ee, hani felsefe mesela ağırdır. Ama felsefe insanlara anlatırken hafifletmem, hafifletmemiz mi gerekir? Yoksa ağırlığını yansıtmamız mı gerekir? Böyle konularda kafası karışık bir insanım. Bu kitap ise hafifletmemiz gerekir diyor. Yani Alice kitabı üzerinden ilerleyelim sanat anlatırken diyor. İlginç bir kitap. Kaç puan verdim diye sorarsanız altı puan verdim. Puan kırdığım kısımlar tabii ki de oldu. Ama yine de sanata ilginiz varsa ve sanatı farklı bir şekilde anlatan birisini merak ediyorsanız bu kitabı tavsiye ederim. Sanat Neye Benzer? Kitap Metis yayınlarından çıkma. Benim kanalda ismini veren Metis, yani Metis okur. Çok fazla artık Metis kitaplarını okuduğum için böyle yaptım. Bir diğer kitabımız Bu Bir Pipo Değildir. Michel Foucault'un kitabı. Bildiğiniz gibi ben Foucault'un Kelimeler ve Şeyler kitabını okuyorum ve hala bitmedi. Çok böyle okuması zor bir kitap. Bu kitabımız ağır bir kitap değil. O kitap gibi elli sayfalık bir kitap ve neyi anlatıyor söyleyeyim.
Magritte'in, René Magritte'in eserleri var. Kendisi bir sanatçıdır. Onun eserlerini Foucault inceliyor ve hangi, ne anlatmaya çalıştığını, hani o sanatın felsefesini yapıyor aslında bir noktada. Bu bir pipo değildir de e, Magritte'in bir tane resmi var pipolarla alakalı. Onu alıp onunla ilgili inceliyor ve diğer eserlerini de inceliyor. Kesinlikle sanat ve felsefe her iki alanda da muazzam bir kitap. Çok hoşuma gitti ben okurken. Bunu size kesinlikle tavsiye ederim yani. Foucault'da hiç okumadım demezsiniz. Ağır bir kitap da değil, çok zor da bir kitap değil. Kaç puan verdim? Ben buna on puan verdim. Ve benim için gerçekten de güzel bir kitaptı. Bunu ayrıyeten videoda çekeceğim yani onu da söyleyeyim. Beni böyle çok geliştiren, çok hoşuma giden bir kitaptı. Son kitabımız ise Cengiz Aytmatov'dan Elveda Gülsarı kitabı. Ben Cengiz Aytmatov'u seviyorum bildiğiniz üzere ve arada bir okumak istiyorum. Böyle bir melankoli duygusu barındırıyor Cengiz Aytmatov kitaplarında. Bu kitap da iki yüz elli sayfalık bir kitap ve ben bu kitabı da e, bu kitabını da okudum. Kitaba kaç puan verdin derseniz ben bu kitaba altı puan verdim. Puan kırdığım kısımlar yani yine işte beynini zorladığım gibi kısımlar falan oldu. Ama hoşuma gitti, giden bir eser oldu. Cengiz Aytmatov'un bütün eserleri güzeldir yani. Ben de ara ara alıp okumaya çalışıyorum. Benim en sevdiğim eseri burada söyleyeyim yani. Ee, benim en sevdiğim eserim Toprak Ana olmuştu. Toprak Ana beni çok etkilemişti. Sonrasında da diğer kitapları geliyor böyle sırayla. Ama sizin hangi eserini okuduğunuzda hangisi çok beğendiniz onu da yazabilirsiniz yorumlara. Ee, dediğim gibi ben Nisan ayında burada da görebileceğiniz bu kitapları okudum. Şöyle bir elime alayım. Burada toplam on dört tane kitap var. Görebileceğiniz gibi. İki tanesi de arka tarafta var. Şurada üşendim onu almaya. on dört tane kitap okudum. Benim için verimli bir ay sayılabilir bir noktaya kadar. Sizler neler okudunuz? Hangileri çok hoşunuza gitti? on puan verip çok herkes okumalı dediğiniz kitaplar var mı? Onları da yorumlarda yazabilirsiniz. Benim videom bu kadar. Benim bu ay okuduklarım bu kadar. Mayıs ayında okuduğum videolar, e, Mayıs ayında okuduğum videolar ne ya? Mayıs ayında okuduğum kitaplar videosu ile görüşmek üzere. E, bir başka videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.